Burada kaç hane yaşıyor?
12-13.
12-13 hane yaşıyor ama çoğunluğu hayvancılık yapıyordu. Çünkü bulunduğumuz yer meraydı.
Edirne'nin Keşan İlçesi Büyükcami Mahallesi'ne bağlı Müsellim Çiftliği'nde hayvancılıkla uğraşan halk toprak toplulaştırması kapsamında meranın tarlaya dönüştürülmesine tepki gösterdi. Çiftlikte yaşayan vatandaşları ziyaret eden CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, “Yetkilileri buradan uyarıyoruz. Bu işleri yapmayın çünkü bize mera lazım. Bu işleri yaparsanız biz de sizin peşinizde olmaya devam edeceğiz” dedi.
Burada kaç hane yaşıyor?
12-13.
12-13 hane yaşıyor ama çoğunluğu hayvancılık yapıyordu. Çünkü bulunduğumuz yer meraydı. Merayı toprak toplulaştırmasında sürmüşler. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Vasfını değiştirmişler. Yan taraf mera, burası da meraymış.
Altı da mera.
Aşağısı da mera ama burayı vasfını değiştirmişler. Tarla haline getirmişler ve artık hayvan otlatamıyorlar.
Evet. Hayvancılık bitti.
Hayvancılık niye bitti? İşte hayvancılık niye bitti? Şu anda süt inekleri niye kesiyoruz?
Evet.
Yem sorunumuz var ama var olan merayı da böyle sürüyoruz. Burası biçildiği zaman, sürüldüğü zaman tekrar eski haline gelir mi? Yetkilileri buradan uyarıyoruz. Bu işleri yapmayın. Çünkü bize mera lazım. Hayvanları otlatmak için. Meralar anayasa olarak korunur ama bu halde böyle tarla haline getirerek ayak oyunlarıyla bu işleri yaparsanız biz de sizin peşinizde olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Hayvan otlardı.
Kim rant için acaba? Rant için yaptılar bunu.
Rant için yapmışlar belli.
Ya kendine 2 sene bunu şey yapacak, bundan sonra kendine kiralayacak. Bu çıkar birkaç kayıtlardan çıkar yani bu nasıl çıktı.
Şimdi kimin yaptığını buluruz.
Evet. Çizgili hepsi. Kare çizgili bak. Nereye baksan. Hani burada var mı kare çizgisi?
Sürülen yerde.
Sürülen Bak, bak bunlarda yok.
Nereye bırakın?
Bak sürülen yerlerde hiçbirinde şey yok.